Ablam iyi değil.
Biliyorum.
Ya Civan, yok o kağıdı o almış, yok öbürü almış. Onlar bizden büyükler. E biri bir hata yapmış işte.
Yadigar.
Dönsen, ha, konuşsanız. Şu iş bir tatlıya bağlansa.
Yadigar buraya bunun için mi geldin?
Bana iyilikleri büyük biliyorsun. Onca yıl emaneti sakladılar. Yetmedi evlerini açtılar, dükkana işe aldılar. Yani eğer bu küslüğü bitirecek bir şey varsa... Kim?
Bilmem.
Civan bak eğer birini bekliyorsan...
Civan. Civan. Civan.
Ablam.
Ne işi var burada? Nereden bulmuş seni?
Bilmiyorum Yadigar. Merak etmesinler diye yerini söyle diyen sendin.
Nereden bileyim geleceğini?
Açalım o zaman.
Olmaz saçma.
Niye?
Ya ne demek niye? Ben eve yalan söyledim. Öyle bir işimi görüp geleceğim dedim.
Civan.
Ay.
O zaman açmayalım. Yanında birileri vardır. Şimdi giderler, ben sonra konuşurum.
Ya gitmezse?
Yadigar öyle de olmuyor, böyle de olmuyor. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Civan. Odada dediler, orada mısın?